Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. 8 Bit Hordes isimli gerçek zamanlı strateji oyununu inceliyoruz. Beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Video güzel gideceği benziyor çünkü ama bildiğiniz strateji oyunlarından değil baba bu. Şimdi şey böyle, Warcraft'ı oynadınız mı? World of Warcraft'tan bahsetmiyorum, Warcraft 3'ü. Hani Dota'nın başlamasına vesile olan, öyle miydi? Vallahi hatırlamıyorum da abi. Warcraft 3'e benziyor birazcık. Tabii ki pikselli yapısı bayağı uzak ama mekanikleri benziyor bayağı. Şimdi ben birebir bir oyun oluşturacağım abi. Birebir oyunda yapay zeka ile kapışacağız. Açıkçası oyunu çok fazla oynamadım. Bu yüzden tam olarak nedir ne değildir bilmiyorum. Zaten ilk başta yıkana kadar canım çıktı yani. Ben adamları yakalayana kadar herifler uzay çağına falan çıktı. Bir baktım ejderhaları falan kapının önüne çektiler abi. Dedim ne oluyoruz? Şimdi şu iki kişilik haritada oynayalım. Açıkçası normalde adamı yenemem. Bu yüzden beginner'ı alacağım çünkü normalde adamı yenmem mümkün değil. İki tane oynanabilir ırk var. Şu üsttekileri aktif edebilmeniz için abi üstteki faction'ları bir oyun daha satın almanız gerekiyor. Biz bunu DLC'leriyle aldık. Hem de sound DLC'leriyle. Ama bunlar kapalı. Diğer oyunları da satın al pampa, bana ne diyor. Hayırlısı bakalım. Bir iyi taraf var, bir de kötü taraf var anlayacağınız üzere. Ben kötü tarafta oynadım ama istiyorsanız bir de iyi tarafı görmüş olalım. Nasıl olsa savaşırken diğerini de görürüz baboli. Start diyorum ve goy goylamaya başlıyorum. Yükleme ekranı o kadar uzun sürmüyor, fark ettin mi? Direkt pıt diye doldu böyle. Abi şimdi şu sizin altın toplayan madenciniz, tamam mı? Bundan bol bol yapacaksınız ki size sürekli sürekli altın getirecek. Şu 3 tane eleman sizin ordunuz. Bu arada ne güzel ses geliyor ya böyle pıt diye. Şimdi bir yandan o adamlar basılırken biz bir yandan farm basalım. Farm ne halta yarıyor hacı abi? Farm şu halta yarıyor. Bu arada şu tarafa dönük kurulun çünkü buradan hava saldırısı yiyorsunuz abi.
Constructing.
Farm ne halta yarıyor? Farm sizin oyunda basabileceğiniz asker sayısını arttırmanıza yarıyor. Atıyorum 20 birime mi hükmedebiliyorsunuz abi? Bunu yaptıktan sonra 40 birime kadar hükmedebileceksiniz ve hükmedebileceğiniz adam sayısını nereden görüyorsunuz? İnanın eğer pek bir bilgim yok. Şu an bilmiyorum yani. Bunlar civar köyler. Bunlara saldırmanıza etmenize gerek yok baba. Yani kurtarınca bir artısı oluyor mu eksisi oluyor mu bilmiyorum.
Farm complete.
Ama bunlar şey yani modifiye gibi düşünün. Arkada varlar ama neye yaradıkları belli değil. Şuraya bir şey kuralım abi. Kuramıyorum. Şöyle bir zımbırık var burada.
Constructing.
Siz bina inşa ettikçe sizin bina inşa edebileceğiniz alan sayısı genişliyor. Alan geri genişliyor. O alanlara inşa etmeye devam ediyorsunuz. Babacım durum iyi mi? 5 kişi çalıştırıyoruz ama. Hacı abi bak burada boşa duruyorsunuz. Siz üçünüz şuradakini tüketin.
War Council complete.
Siz üçünüz buradakini tüketiyorsunuz abi, tamam mı? Bir tane daha adam verelim. Bak üçü burayı, üçü burayı abi. Şuradaki altın kaynaklarını değerlendirelim. Barağı kurduk abi. Barağı kurduktan sonra baraç. Arkasına bu tower mı ya? Yok lan, kule şu. Bu da sizin atlı birim falan basmanıza yarıyor abi. Bunları yan yana kursanız da arka arkaya kursanız da hiçbir şey değişmiyor.
Constructing.
Hani diyelim ki ikinci bir şey kurdunuz abi. İkinci bir barracks kurdunuz. Şimdi bak burada 0.5 saniyede basılıyor ya hacı abi. Bir tane daha kurduğunuzda bu süre bir tık daha düşüyor. Atıyorum 5 saniyede değil de 4 saniyede basıyor. <clears throat>
Sorcerer's Tower complete.
Bak artık büyücü falan da çıkarabiliyoruz abi. Range ataklar için. Okçumuz yok maalesef. Evet, okçumuz yok. Arka tarafa büyücü vererek kullanacağız. Okçumuz yok maalesef. Ben bir tane daha farm mekanı yapacağım abi ki iyice asker basabileyim iyiden iyiye.
Constructing.
Ve ben bir 3 adam daha alacağım. Bu 3 tanesini... Oo, düşmanın keşif ordusu. Abi çok erken geldiler. Çok erken geldiler. Ben hazır değilim. Ben böyle bir şey hazır değilim. Abi çok erken geldiler. Lütfen şu farmın kurulması bitebilir mi? Dakika bir gol bir ölmek istemiyorum da. Abi öldük.
Farm complete.
Abi öldük. Abi öldük.
Constructing.
Bunlar çok hızlı geldi. Bu kadar hızlı gelmemeleri gerekiyordu. Çok hızlı geldiler. Abi öldük. My dead. Hocam 10 tane adam ver. Bir 5 tane de büyücü basalım arkasına. Gözünü seveyim. Abi öldük.
Arrow Tower complete.
Allah razı olsun. Arrow Tower complete de öldük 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 öldük.
Constructing.
Bu kurulmadan indirirler bunu aşağı. Abi, abi gelen orduya bak. Baba gelen orduya bak.
Arrow Tower destroyed.
Abi öldük. Öldük biz. Öldük lan direkt. Tam yanaşmayın oradan, şu kule sizi bir takır takır kurutsun abi. Şuraya bir tane daha dikersem tepki verir misiniz?
Constructing.
Atlılar geliyor. Baba kuleleri tutun.
Arrow Tower under attack.
Kuleleri tutun. Allah rızası için. Kuleleri tutun lan. Allah'ını seven defansa gelsin. Ya kaçarsın öyle. Abi çok erken geldiler. Bunlar bu kadar erken gelmiyordu.
Arrow Tower complete. Constructing.
Abi manyak gibi çok erken geldiler.
Repairing.
Abi şunları tamir et. <gasps> Baba çok erken geldiler. Oy, biz sağlam dağıldık. Ucundan döndük, ucundan. Topun ucundan döndük hacı.
Arrow Tower complete.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Topun ucundan döndük. Bir 10 adam daha bas bana, gözünü seveyim ya. Arkaya 5 büyücü daha ver. Hemen şunu bir upgrade'leyelim abi binamızı. Koçum siz hayırdır? Siz hayırdır? Bu base'i öyle kolay kolay düşürtür müyüm ben ya?
Amanın. Şimdi sıkıntı şu. Adamlar baskın taraf olduğu için bizi kıç kadar alana hapsettiler. Bu kıç kadar alandaki altın maltın bitince biz babalara geleceğiz abi. Babalara geleceğiz. Çok fena babalara geleceğiz hem de. İlerlememiz lazım bir şekilde.
Fortress upgrade complete.
Oo güzel güzel. Upgrade'imiz yapılmış. Biz ağaç adamlar falan üretebiliyoruz abi. İlk başta bir hava üniteleri için, elemental üniteler için mi bu? Bunu kuralım abi bir şuraya bir yere. Buranın arkasına bir tane daha kule dikmem gerekecek.
Constructing.
Neden 10 tane adam çalışmıyor? Hacı abi. 10 kişi oldunuz mu? Gel. 5 kişi oldunuz mu? Gel. Ben kaç adama bakabiliyorum bu arada? Bunun limiti nerede yazıyordu ya? Ya buradan işte neler yapabileceğinizi falan gösteriyor falan filan böyle. Ben de tam anlamadım. Ben de tam anlamadım yani. O yüzden falan filan diye geçiştiriyor.
Spire complete.
Baba bir tane daha mekan yapalım. Adam çıkması birazcık daha hızlansın.
Constructing.
30 adamı kimse kolay kolay dövemez baba. Yürüyün. Yürüyün. Gözünüz arkada kalmasın. 30 adamı kimse kolay kolay dövemez. Siz hayırdır lan?
War Council complete.
Vallahi topladım elemanları geldim baba. Topladım elemanları geldim. Kardeşim şuraya bir tane daha kuruyorsun. 3x hızında basacak bu bundan sonra orduyu.
Constructing.
Hayalet falan yapabiliyoruz. Aha bak bunlar da range atak verenler. Very fast range scout unit. Light damage. Very fast light aircraft unit can attack air and current turrets.
War Council complete.
Bilemiyorum ne dedi. Bilemiyorum ne dedi. Acaba ne dedi? Çok güzel ama İngilizce. Abi sizin neleriniz varmış böyle ya. Oo okçumuz var baba. Okçumuz olmaz olur mu? Okçumuz var ama okçuyu açabilmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şu olabilir mi?
Constructing.
Bu arada ben bir 5 tane daha istiyorum abi altın madenine. Ha tamam, popülasyon limitini şurada yazıyor. Anladım canım, anladım. Bir 10 adam daha basar mısın bana? Teşekkür ettim, teşekkür ettim. 10 adam. 5 büyücü daha. Merak etme, ben birazdan farm basacağım şu bitsin. Daha fazla adama bakabileceğiz. Koçlar.
Hunting lodge complete.
Ben de bir şey dedi zannettim ya. Gel baba gel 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 gel. Kurul şuraya.
Constructing.
Kurul şuraya. Pikselli yapısı falan çok hoş ya. 8 bit Hordes'un. Hikayesi var, bir campaign modu var ama ben tabii ki oyunun campaign modunu...
Production halted. Build more farms.
Ne diyorsun ablacım? Farm oldu mu diyor. Ben oyunun campaign modunu oynayamadım. Çünkü İngilizce. Çok güzel ama İngilizce. Bir 10 tane Archer rica edebilir miyim canım?
Farm complete.
Evet, farm olmadığından dolayı basamamışız. Baba ben bir farm daha alayım o zaman şuraya. Ben bir farm daha alayım kardeşim.
Constructing.
Abi gel.
Piyadeyi ne kadar da basıyorsunuz artık? 2.81 saniye. Güzel. 2 saniyede piyade basmak ne demek ya? Arkasına birkaç tane daha çeker, saniyede bir piyade basarım. Yürü abi. Yürü abi. Şimdi ben size olayı söyleyeyim mi hacı? Ben bu kadar ordu bastığıma göre karşı taraf bizden daha baskınlı farkındaysanız.
Farm complete.
Karşıda daha bir camış gibi ordu vardır. Okçularım nerede çıkıyor? Aa, görünmez okçular. En sevdiğim. Bayılırım. Alırım bir dal. Ben birazcık taret sayımı arttırmak istiyorum abi. Yani şuradaki taretlerden geçemesinler, anlıyor musun?
Constructing.
Şuradaki taretlerden geçemesinler. Oo, oğlum grubun yarısı girmiş. Koş koş koş. Aa, eritmişiz adamları. Koş baba, dal. Dal abi. Gel bakayım, gel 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 gel.
Arrow tower complete.
Error Tower dedi ya. Ben Error Tower anladım en azından.
Constructing.
Hacı abi bana bir 20 piyade daha basar mısın? 2 saniyede bir basıyorsun zaten. Hızlı hızlı bas abi. Hızlı hızlı bas. Ben şuraya 6 tane tower yaptıktan sonra kimse gelip bana vuramaz zaten ama bunların hava üniteleri var. Şu aralara da tower atmazsam eğer hava üniteleri beni parça pinçik eder. Oğlum grubun yarısı girmiş.
Arrow tower complete.
Ay. Bir vuruyor pir vuruyor arkadaş eleman. Gelin lan gerileyin ufaktan. Gelin gerileyin baba ufaktan. Ben 20 adam daha basıp yollayacağım da sizin oraya. Şurayı bir altılayacağım abi. Şurayı bir altılayacağım.
Constructing.
Kafaya koydum. Yani adamlar buradan geldiği sürece beni yıkamazlar, tamam mı? Hava ordusunu da ben bir şekilde hallederim. Şu 10 archer'ımı içeride tutacağım abi. Gelen hava birimlerine karşı önlem olsun diye. Geri kalanlarıyla patara kütere dalacağız. Baba uyuma. Baba uyuma. Bak.
Arrow tower complete.
Hepinize göre şu adamı takip edip koruyorsunuz abi, tamam mı? Güzel yok ediyoruz. Nice yok ediş. Nice yok ediş. Kardeş bak, kaşınma kaşınma. Adam muhtemelen burada ordu biriktirecek. Biz yakınlarında durduğumuz için ordu biriktiremiyor.
Spire under attack.
20 kişi oldu mu abi bura? Koş babacım, bizim ekibe yardıma gidiyorsun. Koş abi bizim ekibe yardıma. Bir 5 adam daha istiyorum ben. O 5 adam da altın toplasın. Bak çok harikasınız, çok harikasınız ama tek yerden olmaz abi. Buraları otomatik keşfedecekler muhtemelen. Ama siz de dayak arsızı çıktınız be anam. Vallahi siz de dayak arsızı çıktınız babacım ya.
Spire under attack. Spire destroyed.
Spire destroyed? Nasıl? Ben söylemeden niye ejderhalara sıkmıyorsunuz hayatım?
Sorcerer's tower under attack.
Ben söylemeden niye ejderhalara sıkmıyorsunuz abi?
Repairing.
Bunlar ne ara ejderha bastı arkadaş ya? Neyi kırdılar bunlar? Şunu kırdılar muhtemelen. Yok, bunu kıramadılar. Ben o tarafa ne diktiydim oğlum? Bunlar neyi kırdı? Bu burada şunu kırdılar. Muhtemelen bunu kırdılar abi.
Constructing.
Aslan parçaları niye müdahale etmediniz? Al bak bir 5 tane daha yapayım ben buraya. Bizi nasıl dağıttılar burada peki? Ayı gibi ordum vardı abi. Ayı gibi ordumu nasıl dağıttınız acaba? Öğrenebilir miyim?
Spire complete.
Abi ayı gibi ordumu nasıl dağıttılar? Ben sadece bunun cevabını istiyorum şu anda.
Constructing.
Ayı gibi ordumu nasıl dağıttınız oğlum? Abi adamlar ayı gibi ordumu dağıttı az önce.
War Council complete.
Güzel, 2 dakika 10 saniye. Ne oluyor? Bir yerde bir şeyler oluyor abi. Ejderha mejderha mı geldi? Şu orduyu zaten 2 dakikada dağıtırlar da benim arka planda çok fazla adamım var. O yüzden pek endişelenmiyorum.
Constructing.
Oğlum bak, bu binaya saldıran olduğunda affetmiyorsunuz, tamam mı? Buna saldıran olduğunda affetmiyorsunuz abi. Tamam, bunlar bizim altın toplayan elemanlar.
War Council complete.
Altın toplayan elemanlara genelde dalmıyorlar abi. Neredeyse bir dakikada bir. Bas abi, bas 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 bas. Alabildiğine adam bas. Alabildiğine adam bas. Full piyade ama yine de iş görür.
Constructing.
<clears throat> Bak bir yerden ejderha sesi falan geliyor abi. Bir yerden ejderha sesi falan geliyor böyle. Çok güzel abi. Şimdiden 17 adam çıkmış bile.
War Council complete.
Ne kadar da bir basıyorsun abi? Aha! Ejderhalar geldi. Abi ejderhalar geldi. Bombacılar bombacılar geliyor. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Abi bir 9-10 adam daha yapar mısın? Ejderhalar geldi ve ağzımıza üfleyip üfleyip gitti. Ama ben size çok pis alacağım oğlum. Bak bunun hesabını çok pis soracağım size. Bunun hesabı sorulacak. Sanmayın ki sorulmayacak. Bunun hesabı sorulacak kardeşim. Kaç kişi? 44 kişi basmışız bile. Baba biraz iptal edebilirsin be. Biraz iptal edebilirsin be. Kaç kişiyiz? 49 kişiyiz. 50. 50-55 kişi olalım bize yeter.
Production halted. Build more farms.
Build more farms. Anladım canım. Yaparız. Yaparız, bizim orduyu orada yediler az önce.
Harvester under attack.
Nereye under attack?
Constructing.
Lan oğlum altın toplayan elemanlarıma dalmayın lan. Baba koş.
Harvester destroyed.
Baba koş.
Altın toplayanlarıma dalmayın oğlum.
Harvester destroyed.
Harvester destroyed mu? Öldünüz oğlum.
Harvester under attack.
Öldünüz. Öldünüz kardeş. Öldünüz birader. GG.
Farm complete.
GG. Kardeş öldünüz.
Harvester destroyed.
Hocam bir ordu yolladım oraya. Bir güruh yolladım.
Harvester destroyed.
Hala Harvester'larıma dalıyorlar ya. Psikopat mısınız oğlum? Abi benim ordu çöp oldu. Şuna dalın lan!
Harvester under attack.
Abi bunlar ne? Abi adamlar bizi yok etti. Alo, yok olduk. Yok olduk. Babacım yok olduk, hayırlı olsun. Alırım be, hayırlı olsun. Yok olduk. Ya şu manyağı öldürür müsünüz rica etsem? Abi nice yok oluş. Nice yok oluş. Hacı! Lan oğlum beginner daha mı üst kademe bir şey? Ben bu elemanları nasıl döveceğim acaba? Full piyade basarak dövemeyeceğim kesin. Abi birazını iptal edebilir miyiz? Bir 15 kişi dönüp taşısa yeter. Strateji yapmamız lazım. Ama strateji yapacak param yok. Adamların ordusunu kestim abi, bu kadar.
Sorcerer's Tower under attack.
Kardeşim. Bak şu binayı savunuyorsunuz ona.
Repairing.
Hey repairing, repairing de yanlış yere tıkladım. Beyler ora değil, ora değil, ora değil anam, ora değil. Siz burayı hava ünitelerine karşı savunuyorsunuz. Şu 6 tanesi bunları malamat eder zaten. Hani onları kesmeye yeter de artar bile de. Benim bunlara saldırmak için daha temiz bir stratejiye ihtiyacım var. Bunlar stun damage atabiliyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız abi, tamam mı? 5 tane ağaç vereceksin bana. Bu ağaçlar arkadan şey sallıyorlar böyle kocaman kaya sallıyorlar. 5 tane ağaç vereceksin bana abi. Önde 30'a yakın eleman duracak, tamam mı? 27 galiba. Önde 30'a yakın eleman duracak. Arkasına büyücüleri vereceğiz abi, tamam mı? Arkada bir 10 tane büyücü duracak. Sonra şu yıldırımsal vuranlardan bir 10 tane duracak. 5 tane buluttan alalım arkaya. Tamam. Bizim işimiz tamam. Sadece paraya ihtiyacım var şu an. Bunlara basabilmek için sadece paraya ihtiyacım var. Parayı da bizimkiler hebele gübele topluyor. Harıl hurul topluyor abi. Düşmanın üssü şuradan geçince bakalım düşman nasıl bir savunma hazırlamış kendine. Daha o kadar adamlar olduğunu zannetmiyorum da bunlar mancınık falan basmış ya.
Baba tüm orduyu kestirip kendimizi avel gibi bırakmanın hiçbir anlamı yok. Bu yüzden şey yapmayacağım. Adamları çok salmayacağım. Hacı şunu indirir misiniz aşağı? Şunu ya. İki canı var ya. İki canı var oğlum ya. Benim ordunun yarısını bunlar yok ediyor baba. Dalın bakalım, tamam. Geriye kalanlar oradaki farmerları kessin. Çünkü biz burada bayağı adam bastık zaten. Şuraya toplan baba. Şuraya toplan. Casper'lar hazır. Ağaçlar hazır. Aynen öyle. Ağaçlar hazır. Casper'lar hazır. Şu ağaç da çıkabilir mi rica etsem? Teşekkür ederim. Bir tane daha Casper çıksın bana yeter. Casper'ı getir. Önden bunlar dalacak. Arkadan bunlar malamat edecek. Büyücüler dalacak falan filan. Bir şeyler yapacağız yani ama. Oo, biz kapıyı tutmuşuz bile oğlum. Bunlar saldırmaya gelemez kolay kolay. Kes. Bitti baba farmer'ının işi. Kes. Tamam. Altın kastırmazsak bunlar GG hacı. Altın kastırmazsak bunlar GG. Ne yapalım biliyor musunuz o yüzden? Biz şu orduyu bir adamların kapısının önüne çekelim. Tamam. Basma artık yeter. Basma artık yeter. Biraz para biriksin. Ben şu orduyu bir kapılarının önlerine çekeyim. Hatta var ya şu okçuları falan da yerleştireyim. Para kasamazlarsa adam basamazlar ve dışarıdan toplamak dışında başka bir para kasma denen yöntem yok abi bu oyunda. 2.12 saniyeye ne oluyor lan? Oyunu kazanmıyor değil mi 2 dakika içerisinde? Böyle bir şey varsa o iş değil çünkü. 2 dakika içerisinde kazanmasın oyunu ya. Gel abi. Ha, daha storm vuranlardan basıyoruz. Vallahi herkesi yığdım acı kapıya. Herkesi yığdım. Arkadan büyücüler geliyor. Bu senin sonun olacak kardeş. Bu senin sonun olacak. Bu ne işe yarıyor? Ya dik gitsin ya.
Constructing.
Abi yeter. Fırtınalardan da iyi kastık. Şu 5 tane fırtınalı ve diğer büyücü ablamız gidebilir mi şuraya rica etsem? Güzel güzel. Ben bunları kapının önünde sıkıştırdım abi. Bunun da tüm farmerlarını kestim. Herif kilit şu an. Girip öldürmeyi bekliyoruz sadece. Birazdan şunu kurduktan sonra kartal gözü açılacak. Kartal gözü sayesinde düşmanın
Aerie complete.
belli bir noktasını görebileceğiz muhtemelen. Ve birazcık da hava ünitesi lazım abi. 5 tane hava ünitesi basabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Buraya gelip dalabileceklerini hiç zannetmiyorum. Tüm orduyu ben bir şuraya park edeyim abi. Var ya, acayip pis yapacağım sizi. Acayip pis yapacağım abi. Bir 5 adam daha ver. Orada ordu bassın. Ben şuraya bir farm daha yapayım. Bak kartallarımız falan çıkıyor abi.
Constructing.
Kartallarımız falan çıkıyor. Ben bu heriflere para kastırmadığım sürece bunlar bana adam yollayamaz. Şu an onların ekonomi diye bir şey yok, tamam mı? Şu an herifler pert vaziyette. Sadece gidip son vuruşu yapmayı, dövmeyi bekliyorum abi elemanları. Dövmek için de bayağı bir sağlam ordu toparladım. Kargalarım gelsin.
Farm complete.
Gerçi bunlara karga demek ayıp ya. Yani koskoca anka kuşu gibi bir şeylere. Bitirici vuruşu yapacağız dayı, az kaldı. Bitirici vuruşu yapacağız. Tabi 16 saniye içinde oyun bitmiyorsa, çünkü ben oyunu bilmiyorum açıkçası. Ama itiraf etmek gerek, bayağı zorladı elemanlar bizi ya. 2000'e şu kuruluyormuş. Benim 2000'im yok ki oğlum. 2000 dolara ben nasıl kurayım bunu? Benim o kadar param yok. De birazdan bitiriş vuruşunu yaparız zaten. Birazdan gidip bitiriş vuruşunu yapacağız abi. Ya bu orduyla bitiriş vuruşu yapamazsam artık yapmayayım zaten. Ready. Göster bana dostum. Göster bana. Oo, köyleri möyleri pert bunların. Tamam tamam. Savunmaları var mı abi? Savunmaları... O, ben savunma da göremedim. Bekleyin baba, bekleyin. Kartallarım gelsin. Kartal değil mi bunlar? Baba. Baba gelin. Baba gelin. Şuraya bir park edin. Şuraya bir park edin hacı. Şuraya bir park edin. Onlar yok oldu. Onlar yok oldu moruk. Bitti artık. Bitti. Onların işi bitti. Tüm paralarını harcadılar. Bak bizimkiler her taraftan para topluyor. Şuraya da gelirler birazdan, bir şeyler yaparlar falan böyle. Ordu burada. Hazır mıyız abi? Hazır mıyız? Bence bunlarla girip alamama gibi bir şansımız yok. Ya bu kadar yeteneksiz olmayalım lütfen. O adamlar köşede ordu saklıyor. Hacı, adamlar köşede ordu saklıyor. Ne yapıyoruz? Strateji. Orada kule falan var mı? Oo, bunlar bayağı ordu saklıyor. Bunlar bildiğin ordu saklamış. Aa tamam. Biz bunları kartallarla kesiyoruz abi. Aha, havaya vuran ünite de yok. Biz kargalarla böyle milleti uyandırmadan bir keselim şunları. Kartal, karga artık her neyse. Oğlum, ölünce yeniden doğuyor lan bu. Abi süper bir şey. Şu son avel ordularını da keselim baba. Hiçbir şeyden haberleri yok heriflerin. Gariplerim karşılık da veremiyor, yazık. Kıyamam. Nasıl bir şey yapmışsınız la buraya? Abi şu devlerine, devlerine. Devlerine acı. Tamam. Aşağı yukarı birer kalp vuruyorlar. İndir baba devlerini. Birazdan şunları bir devreye sokacağım. Bunlar nanay.
Okey. Devam. Şimdi şunu indir. Şunu da indir. Bunlar arbeletçi marbeletçi değil mi oğlum? Bunlar niye sıkmıyor? Yo, kılıç kalkanlı adamlar. Arkadakiler okçu da fırsat vermedik ki heriflere. Arkada bir tane şey var. Şunu indirmeden dalmak yok abi. Ulan neymişsin sen be? Adam dünyanın dayağını yedi arkadaş. Adam dünyanın dayağını yedi, hala bana mısın demiyor. İndirin baba şunu. Bulutlar. Kardeş şuna bir havadan sıkar mısınız size zahmet? Siz de havacısınız bildiğim kadarıyla. Hacı operasyon yok etme başlayabilir. Go. Let's go. Bunlar tower yapmamış mı ya? Harbiden bu kadar avel misiniz abi? Adamlar tower yapmamış baba. Oha, oradan kaç! Öldük beyler. Yok olduk. Yok olduk. Sadece dondurdun mu yani? Bu mu? Bu mudur abi özel gücün? Havacılar. Gelin hacı. Bak arkada bizim adamlara vuran bir kule var. Ağaçlar. Kaldırın balyozu, çakın baba şuna. Ağaçlar kaldırın çakın hacı abi. Bak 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 bak, yerden böyle alıyorlar hacı, toprağa yuvarlıyorlar böyle gülle haline getiriyorlar. Spang. Salla gitsin. Baba bitti artık yani. Burada size vurabilecek başka bir şey yok. Ranger'lar. İndirin abi, yok edin herifleri. Bak 5000 falan fazladan para da kastık. Güzel. Güzel. Yalnız kolayda bile zor yok ettim. Hayırlısı bakalım. Çok hızlı ilerliyor bence ya. Yani ben bir oyunda 20. dakikada bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Şu an benim kamera kapatıyor olabilir de. Oyunda 24. dakika falan baba.
Red player eliminated.
Tabii ki tabii ki ayıpsın.
Mission complete.
Ayıpsın, ayıpsın. Hıyar gibi tüm parayı gider askerlere harcarsan abi ne olur? Farm yapacak adamın kalmazsa cort diye kalırsın ortada. Zaten bunun farmı da çok sıkıntı. De babacım yani hani siz de bana hak vereceksinizdir muhtemelen. Oyun çok hızlı ilerliyor abi. Acayip hızlı ilerliyor. Ben bir strateji oyununda 20. dakikada oyunun bittiğini görmedim. Acayip hızlı ilerliyor. Bu hızlı ilerlemesine henüz alışabilmiş değilim. Ama basit, eğlenceli bir yapısı var. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. 8 Bit Hordes'un ilk izlenim videosunu da geride bırakmış olduk. Hepiniz kendinize iyi bakın babuşlar. Esenlikle kalın. Bay bay.